Bitki ve hayvanlarla alakalı ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır? Ökaryot hücrelerden oluşma. Bildiğiniz gibi bakteri ve arkeler prokaryot hücreye sahipken protista, mantar, bitki ve hayvanlar neydi? Ökaryot hücreye sahipti. Dolayısıyla hem bitkiler hem de hayvanlar ökaryot hücreden oluşurlar. Güneş enerjisini kullanarak besin üretme bu hayvanların özelliği değil, sadece kimin özelliğidir? Bitkilerin özelliğidir. Kendine özgü organik madde sentezleme, lütfen bunu besin üretmeyle karıştırmayalım. Hem bitkiler hem de hayvanlar kendilerine özgü madde sentezler. Örneğin kendilerine özgü protein sentezler. Bitkiler nişasta, hayvanlar glikojen üretir. Ve hem bitkiler hem de hayvanlar çok sayıda hücreden ne yaparlar? Oluşurlar. Burada iki haricinde olan hepsi bitki ve hayvanlar için ortaktır.